Merhaba, herkese iyi pazarlar. Ee, umarım çok daha hızlı yaralarımızı sarabiliriz. Her şey oldu bitti falan değil. Zaten bütün Türkiye diken üstündeyiz. Ee, ancak var olan yaralarımızı sarmamız lazım. Ee, bugün sizlere bel kaymasıyla, bel fıtığıyla ilgili biraz bir şeylerden bahsedip e, hemen akabine de hareketlere geçmek istiyorum. Omurga sistemimiz ve belimiz aslında bizim ruhsal durumumuzla çok alakalı. Bütün sinirler oradan geçiyor değil mi? Yani e, iç organlarımızın çalışması, her şey beynimizden gelen mesajlarla alakalıysa o bölgenin sağlıklı olabiliyor olması çok çok önemli. Dolayısıyla orası sağlıklı olursa sağlıklı düşünüp sağlıklı kararlar verebiliriz. E, lütfen söyleyeceğim şeylere biliyorum demeyin arkadaşlar. Lütfen sevgili takipçilerim, biliyorum, evet, bilgi çağındayız. Herkes her şeyi biliyor. Bilmek yetmiyor. Kimin ne yaptığı çok önemli. Bilip yapıyor muyuz? Bilip hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Sadece biliyorum mu diyoruz? Bu bir çöp. Ee, ve çok bireysel düşünüyoruz. Yaşadığımız şey kolektife ait. Yani sizin evinizin sağlam olması bir şey değiştirmiyor. İçine girdiğiniz market, eczane, gittiğiniz doktorun kliniği, çocuğunuzu gönderdiğiniz okul, üstünden geçtiğiniz yol sağlam değilse depremler de sadece gece olacak değil. Ee, biz daha evvel de kolektifte bir şey yaşadık aslında. Bu ilk defa değil. Ben doksan dokuz depreminden bahsetmeyeceğim. Kolektifte yaşadığımız korona diye bir virüsün bize verdiği ders vardı. Hepimiz birbirimizden sorumluyduk. Hepimiz ve hatta hepimiz birbirimizi hasta edebilir, ölümcül boyutlara götürebilir bir durumdaydık. Ne kadar ne aldık, ne kadar ne öğrendik. Biz öğrenmediğimiz sürece biz daha kuvvetli, daha şiddetli şeyler yaşayacağız. O dönemde de hasta insanların sokaklarda dolaştığını, sesini çıkarmadığını, e, gidip cep telefonu almaya çalıştıklarını, başkalarının H E S kodlarını kullanarak bütün bunları biliyorum. Bütün bunlardan hepimizin haberi var. Öğrenmedik, ne oldu? Yanımıza kar mı kaldı? Bakın başka türlü geliyor. Lütfen birlik bilincinde olmalıyız. Kendimizi insan zannediyoruz. Bizler insan değiliz. İnsan giysisi giymiş ruhlarız.
Müthiş bir enerji, müthiş güçleri olan muhteşem sonsuz varlıklarız. İnsan kıyafetindeyiz. Onun için kıyafetimizin bir önemi yok. Buradan geldik, geçiyoruz. Buradan gelip geçerken hani astronotlar nasıl e, uzaya gideceği zaman orada yer çekimi yok, oksijen yok, onların bir kıyafeti var, giyiniyorsa biz de bu dünyada bu bedenin içindeyiz. Kendimizi sadece bu kadarla sınırlı zannediyoruz. Oysa ki değiliz. Dolayısıyla göstereceğim hareketler bel kayması, bel fıtığı için iyi gelecek ama aynı zamanda odaklanıyor olmanız, nefesle hareket ettiriyor olmanız, omurga sağlığınız, omurganızdaki gevşemeler, omurgada üst üste binmeden oluşan deformasyonlardan kaynaklanan sıkışmalar rahatlarsa ruhsal olarak da rahatlayacaksınız. Neden? Aslında hepimiz biliyoruz. Fıtık etti beni deriz. Bir olay için fıtık etti beni deriz. İşte bu fıtık etti. Ya da nedir? Bel kayması genelde güçsüzlükten kaynaklanan bir şeydir, değil mi Kayar? Bunu bu şekilde düşünürüz. Sırtında taşıdığın yüklerden bahsedilir. Evet. Ve aynı zamanda hareketsiz kalmak. Hareketsiz kalmak aslında donup sadece işe odaklanmak ve hiç hareket etmemek de bir problem. Bu da ruhsal anlamda sağlıksız bir şey. Bu giysinin içindeysek, bu kadar kendimizi insan zannediyorsak, bu giysinin içinde eklemler var, bağlar var, kas dokusu, bağ dokusu, bir sürü şey var, değil mi? O zaman bunlara uygun davranmamız gerekiyor. Evet. Umarım anlaşıldığını düşünüyorum bu söylediklerimin. Hem ruhsal yapımıza iyi gelecek, hem anatomik olarak ve bunu düzenli uyguladığınız takdirde ağrılarınızın e, dört hafta veya altı hafta diyeyim ben size sonra e, baya baya sizi rahatlattığını, gevşediğini ve artık farklı davranabildiğinizi görmeniz gerekir. Tek anahtar, bunu sürdürebilmek, uygulayabilmek. Aslında hiç de zor değil. Başlayalım mı? Haydi bakalım. Evet, sert veya yumuşak zemin olmamalı. Ya bunun gibi bir mat e, ya da işte yere e, mutlaka halı, e, üstüne havlu koyabilirsiniz. Ne çok sert olmalı ne de yumuşak olmalı. Sırt üstü uzanacağız şimdi. İki diz kırık, sırt üstü uzandık. Burada dikkat etmemiz gereken şey, özellikle bayanlar için söylüyorum. Saçınızda bir toka varsa başınızı ona göre tutup bu açılar veya bu açılara koymak veya yamuk koymak, lütfen bunu yapmayın. Tam başınızı koyduğunuz kafanızın arkasındaki noktada lütfen toka engeli olmasın.
Başımızı yere koyduk. Yüzümüz tavana bakıyor. Başka bir yere bakmayalım. İki diz kırık. Kalçadan itibaren doksan derecelik açıdayız. Evet. Şimdi leğen kemiklerimi sanki bir su var düşünüyorum. Bir tas su var. Ve üstüme doğru dökeceğim. Yani arkaya belimi yapıştıracağım ve posterior tilt yapacağım. Arkaya doğru belimi yapıştırıyorum. Boşluk bırakmıyorum. Burada yapıştırıyorum iyice. Bu suyu devirdim. Şimdi serbest bırakıyorum. Suyu devirdim ve serbest bırakıyorum. Buradaki rahatlamayı hissedeceksiniz zaten. Suyu devir, serbest. Bunu lütfen bir on taneye, hatta on beş taneye tamamlayın, olur mu? Omuzlarda hiçbir tansiyon, gerilme yok. Serbest. Evet. on beş taneye tamamladıktan sonra e, ters kol, ters bacak. Ne yapacağım? Sağ kolumu arkaya götürürken sol dizimi kırıp doksan derecelik açıya kaldıracağım. Yani doksan derecelik açı bu. Buraya çekmiyorum. Burada tutmuyorum, burada. Ve belimi o posterior tilt yaptım, yapıştırdım ya. Tabii şu, şu şekilde leğen kemiklerimi oynatmıyorum. Leğen kemiklerim artık düz. Su tam ortada duruyor gibi düşünün. Bacak bu poza gelecek. Ne yapıyorum? Kolumla beraber bir ve indiriyorum. İki, indiriyorum. Üç, indiriyorum. Bunu da on tane yaptıktan sonra diğer bacakla tam doksan dereceye gelecek şekilde ve indiriyorum. Omurgamı hiç oynatmıyorum. Bunu yaptıktan sonra on taneyi bitirdim. Şimdi tek tek yine doksan derecede önce birini kaldırdım. Burada omurgada hiç hareket yok. Bel boşluğunuz olmayacak veya bastırmayacaksınız. Orası natürel pozisyonda duracak. Birinci kaldırdım, ikinci koy ve koy. Tek tek yapıyorum. Sonra öbür bacakla, ayakla başlıyorum. Kaldır, koy, koy. Yine bunu da bir on beş tane yapıyoruz. Sonrasında dizleri tuttuk burada. Bastırıyorum. İyice bastırdım belimi. Bütün omurlarım rahatlasın. Kocaman derin bir nefes alın burada.
Bütün kasları serbest bırakın. Tekrar al nefes, verirken çek. Ve orada bir tane derin nefes al her seferinde. Ve serbest bırak. Serbest bırakırken sırt kaslarını bütün beline kadar, kuyruk sokumuna kadar serbest bıraktığını hisset. Ayak tabanlarının bile gevşediğini hisset. Lütfen bu hareketi de yapıyoruz. Bir on tane yaptıktan sonra bir havlu yardımı da olabilir. Ayağınıza takabileceğiniz. Diyelim ki havlu yok, lastik bant yok. Varsa dirsekleriniz yerde takabilirsiniz. Farz ediyorum hiçbiri yok, hiçbirine ulaşamadınız, bulamadınız. Bir kilotlu çorap, bir tight ayağa takıp yapılabilir. Hiçbir şey yok. Bir elim burada, bir elim burada. Nefes alıyorum. Verirken uzattım. Burada dizimin düz olmasına gayret ediyorum. Eğer dizim bu şekilde kalıyor ve uzatamıyorsam, o zaman sırtımı kaldırıyorum, başımı kaldırıyorum ve dizimi uzatıyorum. Burada uzatıyorum. Bir on saniye bekleyip tekrar yatıyorsunuz. Nefes alıyoruz. Dikkat edin, ayak bilekten flex'te, yani şu şekilde uzatmıyorum. Bu hareketi yapıyorum. Nefes alıyorum. Dizimi geriyorum ve on saniye bekliyorum. Geremiyorsam başımı kaldırıyorum. Bacağı buraya uzayabildiği yer. Lütfen herkes kendi ölçüsünde. on saniye bekledikten sonra indiriyoruz. Ve sonrasında karın çok önemli. E, bel sağlığınız için. Karın hareketi yapacağız ama e, karnı daha etkili çalıştırabilmek adına sarkomer uzunluğuna, kasın yapısına göre çalıştıracağız. Yani buradan başı koy, kalk yapmayacağız. Göğsümüz burada, yukarıda, başımız tam tepede. Buradan göğsümüzü kaldıracağız. Yukarı doğru. Bundan bir on tane yapıp sonrasında yatacağız. Kollarımız başımızı kaldırdığımız zaman dirseklerimizi göreceğimiz şekilde. Buradan kafayı çekiştirmek yok. Bu yanlış. Buradasın, yukarı doğru. sekiz tane veya bunu da üç set yapacağız. üç set yaptıktan sonra ellerimiz V şeklinde, Ayaklarınızı lütfen kapatın arasını ve burada devriliyoruz. Devrildiğimizde bu omuz, şu taraftan yapayım daha iyi göreceksiniz. Devrildiğim zaman bu omuz bu şekilde kalkıyor. Hayır, yerde. İyice gevşek. Bir üç saniye burada bekle. Sonra tekrar al. Ve sonrasında devril ve tekrar al. Daha sonra ayakları paralel. Paralel ne? Hem öne bakıyor hem kasık hizasınca diz ve ayak aynı çizgide. Göğsümü kaldırıyorum. Göğüs, pardon, sırtımı kaldırıyorum ve başım tepesinde neredeyse kürek kemiklerimi yerden kaldırmış oluyorum. Buraya kadar kalkın. Şimdi dizleri hiç oynatmadan ayak bileklerine doğru, bacaklarda bu bu olmadan ayak bileklerine doğru gidiyorum. Sonrasında bacak bacak üstüne atın. Bunu çekip bu alttaki bacağın diz kapağından tutup nefes alıp verin. Burada üstte kalan bacağın kalçası arkadan çekecek. Her nefeste orayı gevşetmeye çalışın. Omuzunuz, sırtınız bu şekilde olmasın. Her nefeste şu anda sağ bacağım üstte, sağ kalçam çekiyor. Nefes alıp verirken orayı gevşetiyorum. Çünkü oradan e, siyatik sinir geçiyor. Çok derinde bir e, kas yapımız var. Burada sinir çok derinden geçiyor. Onu gevşetmeye çalışıyoruz. İyice serbest bırakıyoruz. Sonra koyup diğeriyle de yapıyoruz. Evet. Bu kadar basit. Bunu yapmak için çok zamana ihtiyacınız yok. Sadece düzenli olarak uygulamanız gerekiyor. Düzenli olarak uygulayın. altı hafta sonra farklı hissedeceksiniz. Ve benim daha önceki videolarımda bu sırt için ne yaptığımı, üst taraflar hani W şeklinde dedik. Sonra doksan derecelik açılar dedik. Sonra oturduğun yerde yana gitmeler. Buna onları da ekleyebilirsiniz. İki haftadan sonra o videodaki hareketleri de masa başı çalışanlar için vermiştim. Lütfen onları da ekleyin. Ve altı hafta sonra bambaşka hissedeceksiniz. Ama bu arada buna odaklanırken bedeninize odaklanıp gevşetip serbest bıraktığınızda inanın bana hayatınızdaki bir sürü şeyin de farklılaştığını göreceksiniz. Yani sizi bu zayıf düşüren, sırtınızda yük olan şeylerle de artık ilişkinizin başka olduğunu göreceksiniz. Şifa olsun hepinize.
Ve lütfen birbirimizi düşünelim, sevelim, kucaklayalım, eleştirmeyelim. Bilin ki eleştirdiğimiz her şey bizde var. Karşı tarafı eleştiriyoruz. Lütfen daha yapıcı olalım, olur mu? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.